Yeni bir dinin geldiği haberi Mekke gençler arasında konuşuluyordu. Mus'ab'ın gönlü de huzur kaynağı İslam'ı arıyordu. Yeni peygamberi görmek, ona teslim olmak istiyordu. Bir gün Mus'ab kararını verdi. Yeni dine girecek. Sevgili peygamberimizin nerede olduğunu araştırdı. Erkam'ın evinde bulunduğunu öğrenince doğru oraya gitti. Efendimizin huzuruna vardı, kelime-i şehadet getirerek İslam'la şereflendi. Hazreti Mus'ab Müslüman olduğunda annesinden başka hiçbir kimseden çekinmiyor ve korkmuyordu. Annesinin düşmanlığı üstesinden gelinmesi zor bir durumdu. Bir müddet İslam'a girdiğini gizlemiş oldu. Fakat Resulullah Efendimizin yanından, Hazreti Erkam'ın evinden de hiç ayrılmadı. Annesi onun Müslüman olduğunu haber almıştı. Eve gelince Hazreti Mus'ab'ı evin mahzenine hapsetti. Günlerce oğlunu aç ve susuz bıraktı. Yeni din İslam'dan vazgeçmesini bekledi. Hazreti Mus'ab radıyallahu anh asla İslam'ı terk etmeyeceğini, eza ve cefaya da katlanacağını söyledi. Annesinin psikolojik duygusal baskıları, fiili işkenceleri karşısında sabır ve sebat gösterdi. Tatlı dil, güler yüz ve şefkatle annesine yalvardı. Onun da hak dine girmesini istedi. Annesinin gönlünü bir türlü ısındıramadı. Onun tepki dolu kesin tavrı karşısında Mekke'den ayrılıp çıkmaktan başka çaresi kalmadı. Bir yolunu bulup Habeşistan'a hicret etti. İnancı uğruna bütün rahatını bir kenara itti. Yemede, içmede, giyimde ve kuşamda sıkıntılar çekti. Fakat iman neşesini asla kaybetmedi. Gönlü huzur içindeydi. Allah ve Resulünün sevgisiyle dolu, mesut ve bahtiyar bir hayat sürdü. Çünkü insanın sevinç kaynağı imandı. O da Mus'ab'da gürül gürül vardı. Bir müddet sonra Mekke'ye döndüğünde Hazreti Mus'ab'ı eski ve yamalı elbiseler içinde gören ashabın gözlerinden yaşlar boşandı. Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onun gelişini seyrederken gülümsedi ve şöyle buyurdu. Bir zamanlar Mekke'de anne babasının yanında ondan daha rahatı yokken şimdi şu Mus'ab'ı görüyorum. Ama o bunların hepsini Allah ve Resulüne olan sevgisinden dolayı terk etti.
Evet, Musab şimdi bir gün yiyen, günlerce yemeyen zühdi bir hayat yaşıyordu. Fakat iman nuruyla parlayan ruhu, onu gözlerin saygıyla, gönüllerin hayretle baktığı bir başka insan haline getirmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onu büyük bir görev için seçmişti. O, Resulullah'ın Medine'deki elçisi olacaktı. Akabe'de biat eden Ensar'a Kur'an öğretecek, insanlara Allah'ın dinini anlatacaktı. Birinci Akabe biatında Müslüman olan 12 kişi, sevgili Peygamberimizden dini hükümleri ve Kur'an-ı Kerim'i öğretmesi için bir muallim istemişlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bu görev için Mus'ab'ı seçti. O üstün bir zeka ve ruh yüceliğine sahipti. İnsanları severdi, herkese yardımcı olurdu. Güler yüzlü ve hoş sözlüydü. Zühdü, takvası, ihlası ve güzel ahlakıyla kısa zamanda Medinelilerin gönüllerini de fethetmişti. Es'ad bin Zürare radıyallahu anh ile birlikte kabilelere gidiyor, ev sohbetleri yapıyordu. Onlara Allah'ın kitabını okuyup İslam'ı anlatıyordu. Bir gün Abdül Eşheloğullarının efendisi Useyd İbni Hudeyr öfkeli öfkeli geldi, Hazreti Musab'ın önünde durdu ve niçin bizim yurdumuza geldiniz? Niçin bizim zayıf kimselerimizle uğraşıyorsunuz? Sağ kalmak istiyorsanız burayı terk ediniz dedi. Hazreti Musab radıyallahu anh gayet sakin, vakarlı, mütebessim bir yüzle dinlemek için oturmaz mısınız dedi. Eğer sözlerimi beğenirsen kabul edersin, beğenmezsen biz de sizden vazgeçeriz diye nazikçe bir cevap verdi. Useyd bu tatlı ve nazik efendi tavır karşısında mızrağını bir kenara koyup yere oturdu. Hazreti Musab ona bir miktar Kur'an okudu ve İslam'ı anlattı. Gönlü İslam nuruyla aydınlanan Hazreti Useyd, bu söz ne kadar güzel dedi. Bu dine girmek isteyen kimse ne yapar diye sordu. Hazreti Musab'la birlikte kelime-i şehadet getirerek İslam'la şereflendi. Hazreti Useyd'in yeni dine giriş haberi kısa zamanda Medine'de yayıldı. Peşinden Sa'd İbni Muaz geldi ve Müslüman oldu. Reisleri Müslüman olan iki kabileden grup grup Medineli gelerek İslam'a girdiler. Hazreti Mus'ab'ın gayretleri, nazik hizmetleri neticesinde İslamiyet Medine'de süratle yayıldı.
Artık Medine büyük hicret gününü hazırdı. Vakit gelmişti artık. Kısa bir müddet sonra Allah'ın biricik sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bu şehre hicret etti. Müslümanlar Medine'de toplandı. İlk önce mescit yapıldı. Sonra Ensar ve Muhacir arasında kardeşlik kuruldu, birlik oluştu. Müslümanın kuvveti meydana çıktı. Devlet olup yeryüzünde İslam'ın ilk ordusu kuruldu. Nihayet Medine, İslam devletinin beşiği oldu.
سبحان الأبدي الأبد.
Hazreti Musab İbni Umeyr radıyallahu anh Bedir ve Uhud'da muhacirlerin sancağını taşıdı. Uhud'da iki zırh giyinmişti. Müslümanların bozguna uğradığı sırada sevgili peygamberimizi yakalamak için etrafını saran müşriklere karşı Hazreti Musab sancağı kaldırdı, arslanlar gibi kükreyerek tekbir getirdi. Tek başına hücum ederek müşriklerin üzerine atıldı. Kalabalık bir orduymuş gibi gürültü çıkartan Hazreti Musab durmadan kılıç sallayarak düşmanın dikkatlerini kendi üzerine çekti ve Resulullah Efendimizin etrafından müşrikleri uzaklaştırdı. Onun Uhud'daki kahramanlığı şöyle anlatılır. Musab İbni Umeyr Uhud günü sancağı aldı ve müşrikler içine daldı. Müşriklerden İbni Kamiye atı üzerinde geldi, Resul-i Ekrem Efendimiz'e hücum etti. Karşısına çıkan Hazreti Musab'a bir kılıç salladı, onun sağ elini kopardı. Hazreti Musab sancağı sol eline aldı. Düşman bu defa sol eline vurdu, onu da kopardı. Sancağın üzerine kapanarak bazularıyla bağrına bastı. Musab her kılıç darbesinde Hazreti Muhammed ancak bir Resuldür, ondan evvel nice peygamberler gelip geçmiştir ayetini okuyordu. Uzaktan bir mısrak saplanmasıyla şehit düşen Hazreti Musab'ın elinden sancağı onun suretinde bir melek almıştı. Hazreti Musab'ın şehit olduğundan henüz haberi olmayan Fahri Kainat Efendimiz, "İleri ey Musab, ileri" diye sesleniyordu. Sancağı elinde tutan melek geri dönüp bakınca Hazreti Musab'ın şehit olduğu anlaşıldı. Sevgili Peygamberimiz savaş alanını gezerken Musab'ın cesedi başında durdu, gözyaşları içerisinde şu ayeti okudu. Müminlerden öyle yiğitler vardır ki onlar Allah'a verdikleri sözde sadakat gösterdiler. Onlardan bazıları şehit oluncaya kadar çarpışacağına dair verdiği sözü yerine getirdi. Kimisi de şehit olmayı bekliyor. Onlar verdikleri sözü asla değiştirmediler.
Sonra deruni hislerini şu cümlelerle duyurdu. Allah'ın huzurunda şehit olarak haşrolunacaksınız ey Musab dedi. Yanındaki arkadaşlarına da Efendimiz şöyle seslendi. Bunları ziyaret ediniz. Onlara gelip selam veriniz. Canım elimde olan Allah'a yemin ederim ki kıyamet gününe kadar birisi onlara selam verse o kimsenin selamını alırlar. Şehitler defnedilirken Hazreti Mus'ab'a kefen olarak bir şey bulunamadı. Hazreti Habbab İbni Erret radıyallahu anh'ın naklettiğine göre bu aziz şehidin yalnız bir kaftanı vardı. Başını bürürken ayakları açılır, ayaklarını kapatırken de başı açığa çıkardı. Bu yoksulluk karşısında Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize şehidin başını örtmemizi, ayaklarının üstüne de ishir denilen kokulu ottan koymamızı emreyledi. Uzaklardan da olsa bir Fatiha, üç ihlasla gönüllerimizin derinliklerinden gelen sevgilerle bu aziz şehidi selamlar, Cenab-ı Hak'tan ondaki tebliğ aşkını, mücahede ruhunu, edebini, sevgisini, itaatini bizlere de nasip etmesini, şefaatlerine erdirmesini niyaz ederiz. Amin.